Sakın bir adım daha atma. Sonraki kurşunu kafana yersin. At silahı, yat yere.
Başkanım, burada işler karıştı.
Korkut, Ejder bizimkilerin eline geçerse her şey biter.
Nasıl ben time müdahale edersem Ejder kim olduğumu anlar.
Tüm yetki sende aslanım. Dilediğin inisiyatifi al. Biliyorum. Bu dediğim garip ama görev ne gerektiriyorsa onu yap. O kapsülleri istiyorsak Ejder'i kurt pençemizden kurtarmamız gerekiyor. Ve o kurda çok dikkat et. Timin başındaki adam herhangi bir adam değil.
Görüntü geldi. Altay, duyuyor musun?
Sakın bir aptallık etmeyin. Silahları atın. Yat yere.
Allah'ım. Allah'ım sen bana doğru olanı yapmayı nasip et. Ben acizim, sen sonsuz. Ben eksiğim, sen kusursuz. Hadi bismillah. Dur! Asıl sen silahını indir. Yoksa senin için kötü olur. Sıkma aslanım. Aslanım sakın sıkma. Bırak gidelim buradan. Kimse zarar görmesin.
Burada önce siz zarar görürsünüz. Bana karşı gelme.
Sen zararlı çıkarsın.
Biz hiç çakallara yol vermedik çok şükür.
Timden yuvaya.
Altay değil.
Yuva dinlemede. Durum raporu.
Kurt Bey düştü. Tekrar ediyorum. Kurt Bey düştü.